Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oğlum Demir'e almış olduğumuz balıklar için yeni bir ev yapacağız. Görmüş olduğunuz bu akvaryumu ben bayağı kirli aldım. Hatta birazdan görüntülerini getireceğim size. Ee, birkaç gündür bu akvaryumu temizlemeye çalışıyorum. Bayağı her yerinde silikonlar vardı. Temizle temizle bitmedi. Ama en sonunda en azından eli yüzü düzgün bir hale geldi. Akvaryumun yanında bir komşumuzdan bir filtre, başka bir komşumuzdan da yine bir su ısıtıcı aldım. Kendilerine çok teşekkür ederim. Bu konuda çünkü hiçbir bilgim yok. Birkaç video seyrettim, iyi kötü bir şeyler öğrendim ama akvaryum işi sahiden hani bir deniz, içine girdikçe daha da olaylar değişiyor. Yine burada görmüş olduğunuz bazı işte akvaryum kayaları, şöyle görmüş olduğunuz odun parçaları, renkli kumlar ve bir iki tane de bitki aldım. İşte balıklara keyifli olacak, bizim de gözümüze hoş gelecek bir setup yapmaya çalışacağım. Umarım videoyu izlerken sizin de hoşunuza gider. Yalnız sizden ricam, bu konu hakkında bilgisi olanların yorumları benim için çok önemli. Şöyle yap, şunu da al, bunu da ekle gibi şeylerinizi eğer yorumlara yazarsanız ben de zamanla bunları akvaryuma ekleyeceğim. Hatta belki de bu işi çok seversek kendimize sıfırdan daha profesyonel bir akvaryum bile yapabiliriz. Şimdiden izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.
Şimdi benim bunu biraz kuru şey ıslatmam lazım. Ondan sonra da yukarı götürüp kuracağız. Şu iki adet takacağız. Şu su işini bulayım, geliyorum. Evet, biraz sürahiyle su koyacağım. Bununla olmaması gerektiğini biliyorum. Ama maalesef fıs fıs yapacak bir şey bulamadım. Evet, şimdi hiç yapmadığım bir şey yapmaya çalışacağım. Bakalım hortumla bidondan su çekip akvaryuma vermeyi başarabilecek miyim? Hep beraber göreceğiz. Vallahi başardım. O kadar da zor değilmiş. Müthiş. Yani ilk kez akvaryum yapan biri için olarak bence fena gitmiyoruz. Bakalım bu nasıl gidecek. Bunu bu sefer daha dibe sokacağım. İyiydik be. Hı. Sanırım havayı şey yapınca, kısınca gidiyor. Şimdi bunun birazdan ışığını da koyacağım.
Evet arkadaşlar, Demir için hazırladığım akvaryum bitti. Bugün bu biraz devri daim olsun. Yarın Demir'le birlikte de balıkları koyacağız. Valla umarım balıklar yaşar. Akvaryum çok güzel olmadı ama balıkların artık daha büyük bir alanı olmuş olacak. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Akvaryumu değil de videoyu beğendiyseniz bir like alabilirim. Hepinize iyi çalışmalar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.